Nükteler, münevver, aydın. Bugünün ilim adamlarının birçoğu aydındırlar fakat münevver değildir. Münevver olan kimse hem kendisi nurlanmış bulunan hem de başkalarına ışık tutan kimsedir. Aydın ise kendisi tenevvür etmeyip sadece başkalara ışık tutmaya çalışan kimse demektir. Kalp ile aklı, yani din ile medeniyet fenlerini el ele yürütmeye muvaffak olanlar münevver olmuş demektir. Dinden kat-ı nazar veya kat-ı alaka edip sadece fen ilmiyle iştigal edenlere ise münevver demek yerine aydın demek daha isabetli olacaktır. Bu gibi kimseler arının bal vermekten sevap kazanamaması gibi yaptıkları keşiflerden insaniyete hizmet noktasında bir sevap kazanamazlar. Bu gibi kimseler arının bal vermekten sevap kazanamaması gibi yaptıkları keşiflerden insaniyete hizmet noktasında bir sevap kazanamazlar. Bazen aydının münevver manasına, bazen aydının münevver manasına kullanıldığı da görülmektedir. Bu husus bahsimizden hariçtir. Bazen aydının münevver manasına kullanıldığı da görülmektedir. Bu husus bahsimizden hariçtir.